Merhaba arkadaşlar. Bugün 200 abone özel video çekeceğiz. Hem de sesimi göstererek. Evet arkadaşlar, öyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 200 abone için çok teşekkürler. Şimdi bugün kutlama yapacağız. Ve evimizi süsleyeceğiz. İlk önce malzemelerimizi almaya gideceğiz tabii ki de. Evet, malzemelerimizi almadan olmaz. Çünkü evimizi süsleyemeyiz. Evet. Babamlara çok para harcayacağım. Nane yedik İsmail. Aynen. Evet. Hazırlanalım o zaman arkadaşlar biz. Şimdi ben size giyeceğim kombinleri göstereceğim. Ne giyeceğim? Hava sıcak. Biliyorsunuz yaz geldi. Elbise giymeyi planlıyorum. Bir sürü elbisem olduğu için bu uzun kol. Bunu giymek istiyorum. Şu eşyaları koyayım. Ben bunu hemen bir giyip geleyim. Evet arkadaşlar, giydim. Şimdi İsmail göstersin. Evet arkadaşlar, ben giyeceğim. Gösteriyorum. Benim bu ince kolum var. Bir de şöyle bir ince kolum var. Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu giymeye karar verdim. Hemen giyip geliyorum. Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Ben az önce makyajımı yaptım. Şimdi Elif'in kombinini göstereceğim. Elif, ne giymek istiyorsun? Bulayım. Bul bakalım. Saçma sapan şey bulma da. Uzun kol falan hariç elbise giyebilirsin. Benim en sevdiğim şu elbise ama. Bu da ince kol olduğu için bunu giyeceğim. Aa, benim bir tane daha elbisem vardı. Bunu giyeceğim. Tamam, bunu giy. Saçın da güzel zaten, böyle kal. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Çanta hazırlamadık. Aa, Mia'yı giydirmedim ben. Mia. Kalk bakalım kızım. Evet arkadaşlar, ben Mia'yı da bir halledelim. Yani bir şey yapmayacağım. Sadece emzik değiştireceğim. Başka bir şey yok. Emziği şimdi sabah olduğu için bunu takması lazım. Onun ayrı ayrı bir emzikleri olduğu için o yüzden pek şey olmuyor. Şimdi çanta hazırlayacağız. Zaten uzak bir yol değil. Maria, alır mısın? Ay Mia. Maria nereden çıktı? Yanlışlıkla karıştırdım. Heh, çantamı aldım. Heh. Telefonumuzu aldım. Cüzdanımızı almam lazım. Yoksa öpücük mü alacağız ya? Güneş gözlüğü yok ya, gerek yok, o kadar da abartmayalım. Hava o kadar da sıcak değil zaten. Evet arkadaşlar, aşağı iniyoruz şimdi.
Malzemeleri göstermeyeceğiz tabii ki de aldığımız. Evet. Çünkü sürpriz olsun istiyoruz. Buraları falan kapatacağız. Yani buraları çekmeyeceğiz. Çıkaracağız. Sadece düzenlerken çekebiliriz belki. Ya da aynen ya, düzenlerken çekeriz. Çünkü şimdi şey olabilir. Bizim alacağımız eşyalar uzun sürebilir. O yüzden böyle yapalım. Hadi biz aşağı inelim. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi kapıyı açacağım. Hadi girelim. Şu an İsmail eli çok dolu. Çünkü bayağı bir eşya aldık. Ve onları eve sadece şöyle bir yer yapacağım. Bizim böyle şapkalarımız vardı. Çok eskiden almıştık. Sadece eve birkaç resim çizerek süsleyebiliriz. Ve sadece şöyle bir şey yapacağım. Salonu süsleyeceğiz. Çünkü başka yeri dağıtmak istemiyoruz. Ve ben hemen biz buraları yaptığımız zaman akşam olacak zaten. Akşam çekmeye devam edeceğiz. Ve biz şimdi şu an eşyalarımızı elimizden bırakalım bir. Yani telefonu şunu bırakacağım sadece ben yerim. Mia'yı koyacağım kanepeye. Orada dursun o. Televizyon açayım ona bir dakika. Çocuk filmleri. Bu onu çok sever. Arkadaşlar biz şimdi evi kurup gelelim. Çünkü evimizde bir yandan düzenlememiz de lazım. Çünkü yiyecek yaparken falan çekeceğiz ama. Evet arkadaşlar, şimdi biz salonun düzenini bitirdik. Sadece şuradaki bir şey gözüküyor. O kadar. Ve ben tatlımı yapmaya başlayacağım. Hatta bir dakika, ben size mumlarımızı göstereceğim. Hemen ben şöyle bir tepsi alacağım. Tepsiyi bulup geleyim. Evet arkadaşlar, tepsiyi de buldum. Böyle 200 yazan bir mumlar da almıştık biz. Onları da yapacağız. Hemen tatlıyı yapalım. İlk önce hemen şöyle şekerimizi açalım. Tamam, şekerimizi açtık. Şimdi de bunu açalım. Evet, pastamız hazır ve tepsiye koyup fırına atacağız. Fırında o pişerken biz de içeceklerimizi ayarlayalım. Zaten akşam olur birazdan herhalde. Susamıştım. Akşam olunca da <clears throat> bunları yemeye başlayacağız. Ve kutlayacağız işte. Havai fişekler patlatacağız. Orayı da göstereceğiz. Pastamız pişmiş. Şunu da koyayım. Üstüne mumlarımızı ekleyelim. Ay, iki tane aldı. Bu niye iki tane aldı? Neyse şöyle yapalım. Bunları buraya koyayım. Tepsiye. Niye almıyorsun? Sinirlendim. Biri de oraya, bir de buraya. Bunu buraya mı yapayım ya Allah aşkına? Uf, boşuna mum aldım ya şimdi. Arkadaşlar ben bu pastayı kendim yiyeceğim. Başka pasta yapıp geleceğim.
Arkadaşlar ben bir karar aldım. Koca tepsiye pastamızı koyacağım. Şimdi tepsiyi şuraya koy. Masada yapacağım. Aa, şimdi masayı geçeceğim ama o salon kısmı gözükmesin. Arkadaşlar ben yeni bir karar aldım. Sürekli kararımı değiştiriyorum. Bunu ben şimdi masaya koyacağım ya, minik masaya. Orada ben şöyle bir şey yapacağım. Masanın üstüne 200 yazacağım. Bunu hiç aklıma getirmedim. O yüzden kafam yok. Hiç düşünemedik. İşte. Kafa olsaydı. Ben bunu buzdolabına koyacağım. Akşam oldu. Evet arkadaşlar, buzdolabına koydum. Şu bardağı da yıkayayım. Koydum. Akşam olunca, akşam oldu dedim de yani günün batma oldu. Biz üstümüze giyeceklerimizi de sürpriz yapacağız. Ben sürpriz yapacağız hepimiz. O yüzden göstermeyeceğiz. Elifler de burada duruyorlardı işte. Ben şu anahtarı koyayım yerine. Kapının önünde inşallah biri yoktur. Yokmuş. Şu şapkalardan takacağız kafamıza başlattığımız zaman. Bir de şöyle bir şeyler aldık biz. Bir de böyle bir şeyler aldık. Şimdi kağıt etkinliğine geçeceğiz. O yüzden yanıma Elif de çağıracağım. Be. Sen bir şey yapma, tamam mı? Sen bir şey yapma. Biz şimdi ne yapacağız? Buraya bir şey koyalım. Sonra onun üstünde yapalım. Aynen. Arkadaşlar böyle bir minderler bulduk. Şimdi ben Elif'e kağıt getireceğim. Markerlerimiz, kalemlerimiz, pastel boyalarımız, yapıştırıcı, makas falan. Ve neydi onun adı? Hatırlayamadım ismini. Ben bir kağıt getirip geleyim. Arkadaşlar orada ne yapacağımızı göstermeyeceğiz. Yaptıktan sonra size göstereceğiz zaten. Akşam oldu bile. Arkadaşlar biz hazırlandık. Şimdi böyle bir ışıklar aldık demiştik. Onları da açtık. Şimdi gideceğiz ve salonun halini görmeniz lazım. O kadar güzeldi ki. Dıt dıt. Evet arkadaşlar böyle. Çok güzel değil mi? Şunları bir kapatalım. Işıklarımızı falan açalım. Şöyle şunları koyalım. Arkadaşlar çok güzel. Burada Elif bunu çok <laughs> sevdi. Sürekli öttürüp duruyor. Şimdi ben mumlarımızı getireyim. Mumlarımız burada. Önüne koyacağız demiştik ve koyuyoruz. Şimdi ben bir şarkı açıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi Elif mumları üfleyecek. Bir dakika, biz hemen bir şarkıyı ayarlayalım. Şimdi ben mumları yakayım. Bu masadakini de üfleksin ama çok hızlı üfleme, tamam mı? Tamam.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözün almazsa. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek.
Bravo Elif. Sana çok aferin sana. Seni çok seviyoruz. Şimdi biz istediğimiz bir şarkı açacağız. Bir hata oldu orada. İstediğimiz bir şarkıyı açıp dans edeceğiz. Aslında Elif dans etsin çünkü en sevdiği şarkıyı bildiği için onun dansını da çok iyi yapıyor. O yüzden o yapsın. Biz gidelim mi kızım yoksa oturalım mı? Siz seyirci. Tamam. Şimdi zamansızlığın dansını yapacaksın, tamam mı? Tamam. Sonra da zaten havai fişekler patlayacak. O yüzden çok sesini açmayalım. Tamam, bu kadar iyi. Aa, aa, zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Resmi yok hiçbir ne hissetmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözün almazsa. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasam da gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluk yanı kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme enderine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kaldı. Yetmiyor hiçbir ihtimal hissetmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözün almazsa. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Şimdi şarkı değiştireceğiz. Bir şarkı bulalım. Ne açabiliriz, ne açabiliriz? Ay güzel bir şarkı açın. Bir dansın bildiğim bir dans. Dans diyorum, şarkı. Sen en çok neyi seviyorsun? Yok o değil. Arkadaşlar bunu Elif söylüyor. Kızım ya başka bir şarkı da bulamadık ki. Zamansızlığın yavaşını açayım mı? Ben onu ne yapayım ya? Sallayı açayım, bekle sana. Seversin. Sevmediğin kısımları geçeceğim, tamam.
Sever misin sonra salla
Ardına bakma asla, yolla, aldatan aldansın, salla.
Arkadaşlar şimdi Elif'i yine sevmedik. Sınır geçiyoruz tabii. Ve bu kadardı arkadaşlar. Şimdi havai fişek patlayacağı yere gideceğiz. Gelin. Mia'yı da alalım. O korkmaz herhalde. O yüzden biz de korkuyoruz. Mia korkarsa biz ondan korkarız. Mia korkarsa da bayağı bir ağlar, susmaz. Biz yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, birazdan patlayacak. Son 10 saniyesi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Çok güzeller. Evet, çok güzeller. Ay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.